Hepinize merhaba. Ben Damla Selin Keleş. Bugün sizlere Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı romanını tanıtmak istiyorum. İlk olarak eserin e, konusunu anlatayım. Fransız Lisesi mezunu, gencecik, delişmen bir kız olan Feride'nin serüveni, yaşadığı derin bir hayal kırıklığı sonrası nişanlısını, ailesini İstanbul'da bırakarak Anadolu'nun küçük bir köyünde öğretmen olmasıyla başlar. Daha sonra bu köyü diğer kasabalar, şehirler izler. Önceleri her gittiği yerde Kurtuluş Savaşı'nın etkileri görülür. Güç koşulların, sefaletin izlerine rastlanır. Şimdi karakterlerin fiziksel ve psikolojik olarak özelliklerini anlatayım. Toplamda sekiz ana karakter var. Ee, ben ana karakterleri anlatacağım şimdi. Feride, Fransız okulundan mezun, çok güzel, başarılı, cana yakın, yaramaz, duygusal ve akıllı, sevimli eski bir eski İstanbul kızıdır. Kamran, Feride'nin teyzesinin çok kibar, yakışıklı, sarışın, yüksek öğrenimli fakat zenginliğinden dolayı çalışmayan oğludur. Doktor Hayrullah, cana yakın, iyi kalpli, yaşlı, biraz inatçı ve sinirlidir. Hayatını insanların mutluluğuna adamıştır. Ee, Doktor Hayrullah Bey şey, Munise ile Feride Kuşadası'na gittiğinde orada onlara çok yardımcı olmuştu, çok destek olmuştu. Ee, çok yakın bir arkadaşıydı Feride'nin. Zaten özetle bahsederim daha çok. Munise cana yakın, sevimli, küçük, beyaz tenli, sarışın, yeşil gözlü ve melek gibi bir köy çocuğudur. Ve Feride'nin evlatlık aldığı çocuktur. Michel, Feride'nin Fransız Koleji'nden arkadaşıdır. Hatice Hanım, Zeyniler Köyü'nde din dersine giren öğretmendir. Hatice Hanım benim kitapta en sevmediğim karakter olabilir. Çünkü yani böyle insanın kanını emen bir yapısı var. Böyle o kadar bir, öyle bir muhabbeti var ki ölümden başka bir şey konuşmuyor. Yani insanın bütün moralini alıyor. Hatta bunun yüzünden çocuklar teneffüslerde bahçede cenaze oyunu falan oynuyordu yani. Çok ölüm dışında bir şey bilmiyor gerçekten. Müjgan, Feride ve Kamran'ın kuzeni ve Feride'nin en yakın arkadaşıdır. Feride'den üç yaş büyüktür. Besim Hanım, Feride'nin teyzesi ve Kamran'ın annesidir. E, Müjgan'ın annesi Ayşe Hanım, e, Feride'nin diğer teyzesi. Besim Hanım da başka teyzesi. E, daha sonra E, Çalıkuşu özet şimdi. Küçük yaşta anne ve babasını kaybeden Feride, babasının ölmeden önceki isteğiyle yatılı okullarda okumuş, teyzesiyle yaşayan Feride büyüyünce öğretmen olmuştur. Teyzesinin oğlu Kamran'ı sevmektedir. Kamran dört yıl büyük amcasıyla beraber yurt dışında yaşadıktan sonra ailesine dönüp Feride ile evleneceklerdir. Ancak Kamran'ın yurt dışında başka bir kadınla ilişkisi olduğunu öğrenen Feride her şeyi bırakıp Zeyniler Köyü'ne öğretmenlik gider. Feride orada üvey annesi tarafından eziyet gören öğrencisini evlat edinir. Yani Munise. Munise ile böyle tanışıyorlar. Munise ile Zeyniler Köyü'ndeki okulun kapatılması üzerine Kuşadası'na gider. Zeyniler Köyü'ndeki okul da şundan kapatılıyor. Yani, yani küçük bir köy olduğu için toplam on yedi öğrenci var ve bir gün okula Milli Eğitim Müfettişi geldiğinde bunu çok gereksiz buluyor ve okulu kapattırmaya karar veriyor, yıktırmaya karar veriyor ve Feride ne kadar ısrar etse de elinden bir şey gelmiyor. En sonunda Munise ile beraber Kuşadası'na gidiyorlar. Kuşadası'nda daha önceden tanıştığı yaşlı doktor Hayrullah Bey ile aralarında sıkı bir dostluk olur. Dostlukları ilerleyince etrafta dedikodular çıkar. Bunun üzerine formalite bir evlilik yaparlar. Hayrullah Bey Feride'nin günlüğünü okuyunca onu Kamran'a aşık olduğunu öğrenir. Ölmeden önce bir mektup bırakır ve öldüğünde bu mektubun Feride'nin Kamran'a vermesini ister. Hayrullah Bey ölünce Feride bu mektubu Kamran'a verir. E, içinde Feride'nin Kamran'a olan aşk itiraflarını görünce Kamran e, Feride ile evlenir. E, Çalıkuşu'nda geçen yerler: İzmir, Kuşadası, daha sonra Munise ile birlikte gidiyorlar. Zeyniler Köyü, Feride'nin ilk tayin edildiği yer olan B, diğeri ise Ç Rüştiyesi'dir. İstanbul, Bursa, Çanakkale. Mekanlar ise Sör Mektebi, Okul Bahçesi, Sör Mektebi okuduğu yatılı okul, Okul Bahçesi, Tekirdağ, Avrupa, Çanakkale, Köşk yani evi, hastane gibi mekanlardır. Çalıkuşu ilk kez bin dokuz yüz yirmi iki yılında Vakit Gazetesi'nde tefrika edilmiş ve aynı yıl kitap olarak basılmıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bizzat Reşat Nuri Güntekin tarafından ele alınıp bazı değişiklikler yapılıp tekrar basılmıştır. Olaylar yirminci yüzyılın ilk çeyreğine aittir. Feride'nin Kuşadası'nda kaldığı sırada Birinci Dünya Savaşı patlak vermiştir. Yazar yirminci yüzyılın başlarındaki Türk toplumundan bahsetmiştir. Yani e, o zamanların insanlarından, o zaman olan olaylardan bir kesit sunmuştur bize.
Eserde beni en çok etkileyen olay, okul bahçesinde kızlar ağızlarına çeşmeden su doldurup Munise'nin üstüne püskürtüyorlardı. Munise de orada ne yaptım ben size, ne olur yapmayın diye yalvarıyordu. O beni çok etkilemişti. Yani ben e, çok ağlamıştım orada. Gerçekten çok şeydi. Özellikle ne yaptım ben size, ne olur yapmayın diye yalvarması çok duygusallaştırmıştı beni. Hı hı.
Evet.
Eserde olmamasını istediğim bir olay, Munise'nin ölmesini istemezdim açıkçası. Ee, Munise on dört yaşındayken hastalanıp ölüyordu ve yani bu beni çok üzmüştü. Feride de orada çok üzülüyordu çünkü küçüklüğünden beri bu kadar acı çekmiş bir kız. Bir de yani çok genç yaşta, küçük yaşta ölünce çok üzülüyordum ben. Eser bana hayata dair ne kazandırdı veya kaybettirdi? Acıma duygumu arttırdı ve ne kadar farklı hayatlar olduğunu gösterdi. Mesela Feride'yi hemen genç diye çok iyi öğretmenlik yapamayacağını düşünüyorlardı ki öğrencileri bile ilk başta böyle düşünüyordu. Yani okula geldiğinde okuldaki diğer öğretmenler, Hatice Hanım falan da böyle düşünüyordu ve bu çok yanlıştı. Yani hiç tanımadan böyle bir kanıya varıyorlardı. İşte bu da önyargının ne kadar aslında kötü ve karşısındakini ne kadar kırabileceğinden, kırabilecek bir duygu olduğunu e, söylüyor. Yani çünkü aslında çocuklar da böyle bir şey bilmiyorlar. Yani ailelerinden öğreniyor. Orada öğrencilerin de öğretmenine böyle davranması yani tamamen ailelerinden gelen bir şey. Eseri başkalarının okumaları için tavsiye eder miyim? E, kesinlikle ederim. Çünkü başkalarının da benim kitabı okurken yaşadığım duyguları yaşamasını çok isterim. Benim anladıklarımı, öğrendiklerimi öğrenmelerini çok isterim. Herkesin benim yaptığım gibi kendilerini kitaptaki karakterlerin yerine koymaları çok önemli. Yani bunu hem bu kitapta hem başka kitapta hem de normal hayatta empati çok önemli bir şey. Ve aslında hiç de zor bir şey değil. Ee, kitabın adının Çalıkuşu olmasının nedeni, e, arkadaşlarının ona Çalıkuşu adını takmasının nedeni, yani mektepte, Sör Mektebi'nde söylüyorlar bunu. İlk başta orada, sonra ailesine de yayılıyor. Çünkü çok hareketli bir kız olması ve davranışlarının çalı kuşuna benzetilmesinden dolayı, yani çok hareketleri, tavırlarının bir çalı kuşu gibi olmasından kaynaklanıyor. Bir de kitapta altını çizdiğim bazı hoşuma giden yerleri söylemek istiyorum. Bu küçük kız bana ılık bir ilkbahar güneşi gibi tesir etmişti. Bu çok hoşuma gitmişti. Ben bu sarhoşluğu bir kere daha duydum gibi geliyor ama fakat acaba nerede, ne vakit?
Bir de şey vardı. Az önce e, beni en çok etkileyen olaylarda söylemiştim. Munise'nin üzerine su attıkları zaman sınıflarındaki Vehbi de onlara e, şey Munise'yi koruyordu. Orada Feride de çok şaşırmıştı. Vehbi de böyle K'leri C gibi söyleyen bir çocuk. Orada şey demişti. Cavurun kızları bırakın cızı be, hepinizi çeserim demişti. O da çok güzeldi. Kitabın dizilere ve filmlere uyarlanması. Çalıkuşu kitabının ilk uyarlaması bin dokuz yüz altmış altı yılında Türkan Şoray'ın oynadığı Çalıkuşu filmidir. Bu iki filmden oluşuyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında ben bunu izlemedim ama ilk uyarlaması bu yani. En eskisi. E, ikinci uyarlaması da bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılan Aydan Şener'in oynadığı Çalıkuşu dizisi. E, bunu da izlemedim. Bu da şey yani bin dokuz yüz seksen altı yılında yapılıyor. İkinci uyarlaması ve ilk dizisi. Üçüncü uyarlamada iki bin on üç yılında olan Fahriye Evcen'in oynadığıdır. Bunun bir iki bölümünü izledim sadece iki bin on üç yılında ama bunda tam kitaba bağlı kalınmamış. Birazcık daha bir şeyler eklenmiş yani. Diğerleri birazcık daha kitapla aynı, birazcık daha e, kitaba bağlı kalınmış ama bunda bayağı şey değiştirilmiş. Yani çok fazla günümüze uyarlanmış. Bu da yine Fahriye Evcen'in oynadığı. Şimdi birazcık Reşat Nuri Güntekin'den bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz seksen dokuzda İstanbul'da doğmuştur. Edebiyat Fakültesini bitirmiştir. UNESCO'da Türkiye'yi temsil etmiştir. Romanları, hikayeleri, tiyatro eserlerinin yanı sıra çeşitli çevirileri de vardır ve bin dokuz yüz elli altıda Londra'da ölmüştür. Harabelerin Çiçeği, Dudaktan Kalbe, Kavak Yelleri, Yaprak Dökümü, Akşam Güneşi, Kan Davası, Son Sığınak gibi başka romanları da vardır. Ben ilk bu Çalıkuşu'nu okudum. Yani bu yazarın okuduğum ilk kitabı buydu. Ama bunu okuyunca diğerlerine de bir olan merakım gelişti yani. Bundan sonra diğerlerini de okumayı düşünüyorum. Ve aslında bu kitapta bana Türkçe öğretmenimiz okumamız için vermişti ve ilk başta kalın diye pek okumak istememiştim. Birazcık sıkıcı gelmişti ve ilk başlarında birazcık çok hareket yoktu ama daha sonra okuyunca böyle şey oluyordum ya. Hani okuyordum, birazcık daha okuyayım sonra bırakırım, birazcık daha okuyayım sonra bırakırım. Bir türlü bırakamıyordum yani. Çok sürükleyiciydi. Eğer bu tarz kitaplar seviyorsanız mutlaka okumanız gereken kitaplardan biri ve e, Türk klasiklerinden. Yani aslında çok önemli bir eser.
E, şimdi kitabın e, konusundan birazcık daha detaylara girmek istiyorum. Birazcık daha bundan bahsetmem lazım. Yani küçük yaşta anne babasını kaybediyor Feride. E, daha sonra Sör Mektebi'nde okuduktan sonra evleneceği zaman e, tam evleneceği gün bir kadın, kara çarşaflı bir kadın gelip e, buna e, yurt dışında yurt dışındayken e, Kamran'la yurt dışındaki kadının birbirlerine yazdıkları mektupları gösteriyor ve e, onun aldatıldığını öğreniyor. E, Feride bunu öğrenince dehşete kapılıyordu, çok şaşırıyordu ve her şeyi bırakıp gidiyordu. Yani teyzesinde Kamran'a bir not, mektup bırakıyordu öğrendim diye. E, her şeyi daha sonra yani gidiyordu ve Hacı Kalfa'nın yanına gidiyordu. Hacı Kalfa daha önce onun işte küçükken bakıcısı, annesini falan da tanıyan bir şey, yani daha çok annesinin küçükken bakıcısı gibi. Annesine çok benzediğini söylüyordu Hacı Kalfa. Hacı Kalfa da aslında çok iyi biri, yine ona da Feride'ye de çok yardımcı oluyordu. Öğretmen olmasına çalışırken e, Zeyniler Köyü'nde. E, hatta Zeyniler Köyü'ne gitmeden önce Feride'yi bir e, kandırıyorlardı bir şekilde. E, daha önce başka bir yerde çalışmaya çalışıyordu. Oradaki bir yanlışlık oluyordu ve oradaki bir öğretmenin yerine Feride'yi gönderiyorlardı. Aslında asıl e, şey Feride ama oradaki öğretmen buna çok sinirleniyordu. Benim e, işimi almaya çalışıyor falan diye düşünerek Feride'yi kötü gösteriyordu. Ve daha sonra Feride o işten vazgeçiyordu ve Zeyniler Köyü'ne şey yapıyordu ve Zeyniler Köyü'nü buna çok farklı anlatmışlardı. İşte e, çok iyi bir yer falan diye. E, Zeyniler Köyü'ne bu gidiyordu. İyi olan yeri de diğer öğretmen gidiyordu. Ona orada öyle bir e, oyun yapmışlardı, yani kandırmışlardı ona.
Görüşürüz.
E, sonra Zeyniler Köyü'nde Munise ile taş- tanıştı. Orada ona Munise'yi evlat edindi. E, daha sonra Munise ile beraber e, Kuşadası'na geçmek zorunda kaldı. Orada Hayrullah Bey'le karşılaştılar ve Hayrullah Bey'le formalite bir evlilik yaptılar. Sonra Hayrullah Bey ölünce e, Feride Kamran'la evlendi. Ve daha sonra bu kadar yani. E, şimdi beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, size bugün Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu romanından bahsettim. Eğer sizde bir merak uyandırabildiysem, yani okuma isteği oluştuysa e, umarım olmuştur. Çok sevinirim. E, beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.